Arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir ilk halifemizle başlayalım. altı yüz otuz iki altı yüz otuz dört yılları arası seçimle başa geçen ilk halife. Şimdi bu dönemde ne oldu? Tak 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 gideceğiz ve yorum yapacağız. Dikkat edin. Bir Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Kur'an-ı Kerim ayetler gelirken ya hafızlara ki Kur'an'ı ezberleyen ya onlara ezberlettiriliyordu ya da arkadaşlar kağıtlara, musaflara yazılıyordu. Şimdi bu dönemde savaşlar yoğunlaşınca hafızlar ölmeye başladı, hayatını kaybetmeye başladı. Hazreti Ebu Bekir de Kur'an-ı Kerim'in yok olması tehlikesini ortadan kaldırmak amacıyla Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirdi. Bu önemli bir olaydır. Bu günümüze kadar gelmesini sağlamıştır. Birinci bilgi bu. İkincisi şu arkadaşlar, bu dönemde Peygamber Efendimizin ölümü üzerine dinden dönenler oldu. Yalancı peygamberler ortaya çıktı. Onları yok etmek amacıyla Hazreti Ebu Bekir gerek zekat vermeyenler üzerine, gerekse dinden dönenler üzerine sefere çıktı. Bu sefere biz Ridde seferi, Ridde irtidat etmiş, dinden dönmüş anlamına gelir. Ridde seferiyle dinden dönenler sorununu çözdü ve Arap Yarımadası dışında ilk fetihler bu dönemde başladı. Yani Hazreti Ebu Bekir döneminde hem dini siyasi birlik sağlandı, hem de Arap Yarımadası dışında ilk fetihlere başlandı ki Arap Yarımadası dışındaki ilk fetihler Suriye topraklarına yapıldı. Zaten Arabistan'ın kuzeyinde Suriye var ve altı yüz otuz dörtte Ecnadeyn Savaşı yapıldı. Ecnadeyn Savaşı ile Suriye topraklarının bir kısmı fethedildi. Anlaştık mı arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir deyince aklımıza bu gelecek. Ha bu arada Ecnadeyn Hazreti Ömer mi, Yermük Hazreti Ebu Bekir mi diye sormayın. İki yıldan beri e, değişen müfredata göre bilgi böyledir. Geçen yılda böyle anlattık bunu. altı yüz otuz dört Ecnadeyn Hazreti Ebu Bekir, altı yüz otuz altı Yermük Hazreti Ömer. Arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir dört halife içerisinde en kısa süre başta kalmış halifedir. Hayatını kaybeder, yerine Hazreti Ömer halife olur. Hazreti Ömer döneminde fetihlere devam edilir. altı yüz otuz altı Yermük Savaşı ile Suriye'nin fethi tamamlanır. altı yüz kırk iki Nihavend Savaşı ile Sasan Devleti yıkılır. İran, Irak toprakları alınır. Nereler alındı o zaman? Hazreti Ömer döneminde Suriye fethedildi. İran, Irak, arkadaşlar Mısır, Suriye, Suriye, Kudüs. Bu topraklar alındı. O zaman Hazreti Ebubekir İran'ı, Irak'ı, Mısır'ı, Suriye'yi, şey Hazreti Ömer özür, İran'ı, Irak'ı, Mısır'ı, Suriye'yi, Kudüs'ü ele geçirdi. Yani şu kadar olan toprağı, dikkat edin yorumuma, bu kadar olan toprağı bu kadar yaptı.
Doğal olarak devletin toprakları genişleyince kurumsallaşma da beraberinde gelmek zorunda kaldı ve Hazreti Ömer devlet örgütlenmesini gerçekleştiren halife oldu. O zaman İslam tarihinde devlet örgütlenmesi Hazreti Ömer döneminde gerçekleşmiştir. Asıl devletin kurulması bu dönemdir. Tamam, hicretle kuruldu ama devleti devlet yapan Hazreti Ömer olmuştur arkadaşlar. Niye? Çünkü sınırlar genişledi, otoriteyi güçlendirme, işleri kolaylaştırma ihtiyacı ortaya çıktı. Bazı kurumlar kuruldu. Ne yapıldı? Divan teşkilatı kuruldu. Devlet işlerinin görüşüldüğü kurum. Beytülmal kuruldu, devlet hazinesi oluşturuldu. İller oluşturuldu, ordugahlar kuruldu. Mesela arkadaşlar bu dönemde Basra şehri kuruldu. Fustat şehri, Suriye topraklarında o bölgede arkadaşlar fethedilen topraklarda Basra, Irak'ta Küfe, Mısır'da Fustat şehirleri kuruldu. Biz bunlara ordugahlar diyoruz. Kurulan o şehirlere merkezden vali ve kadılar atandı. Yani idari ve adli teşkilatlanma yapıldı. Düzenli ordu kuruldu. İslam, İslamiyet'te düzenli ordu yoktu İslamiyet'in ilk dönemlerinde. Hazreti Ömer döneminde düzenli ordu kuruldu. İkta sistemine geçildi. Nedir ikta? Hatırlayın bunu. Devletin memur ve askerlerine hizmet karşılığı toprak vermesidir. İkta sistemine geçildi. Arkadaşlar askeri anlamda posta, askeri anlamda posta haberleşme istihbarat teşkilatı kuruldu. Ve hicri takvim. Takvimden hatırlayın bunu, ben size takvimleri anlatırken ilk konularda hicri takvimini anlatırken bunu söylemişimdir. Hazreti Ömer döneminde düzenlenmiştir demişimdir. Kuruldu. Şimdi bakın ne yaptı o zaman Hazreti Ömer? Devlet teşkilatlanmasını gerçekleştirdi ama divan, ikta, şu ikisi İran yani Sasani kültürünün bir ürünüdür. Doğal olarak Hazreti Ömer devlet örgütlenmesini gerçekleştirirken fethettiği toprakların kültüründen de yararlanmıştır. Ki zaten İslam medeniyetini ortaya çıkaran şey bir, İslam dininin esasları, iki, fethedilen topraklardaki uygulamalar. Tamam mı arkadaşlar? Böyle bakmak lazım. Hazreti Ömer hayatını kaybeder. Yerine Hazreti Osman halife seçilir. Hazreti Osman Ümeyyeoğullarından, Haşimoğullarından değil. Bu dönemde ne oldu? Bir, ilk İslam donanması kuruldu. Ve bu donanmayla Kıbrıs adası fethedildi. İslam donanması kuruldu, Kıbrıs adası fethedildi. Ve arkadaşlar Türklerle Türklerle ilk savaşlar yapıldı. Ben bunu size Hazarları anlatırken de söylemiştim.
Hazreti Ömer döneminde İran, Irak toprakları fethedilince, Azerbaycan bölgesi alınınca Kafkaslar'da yaşayan Hazar Türkleriyle komşu oldu Müslüman Araplar. Hazreti Osman döneminde de Hazar Türkleriyle savaş yapıldı ki bu savaş İslam tarihinde Arapların Türklerle yaptığı ilk savaş olarak geçer. Belencer Savaşı diye geçer. Belencer Hazarların merkeziydi arkadaşlar. Bu dönemin en önemli olayı, yani yorum olarak bilmeniz gereken şey, Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Bu çoğaltılan Kur'an-ı Kerimler, kitaplar fethedilen yerlere gönderildi. Mantık kurun o zaman. Fethedilen yerlere bu kitapların gönderilmesi bir, İslam'ın o bölge halkı tarafından doğru öğrenilmesini sağlar. İki, Arapçanın yaygınlaşmasını sağlar. Üç, ortak bir İslam medeniyetinin doğmasını sağlar. Yorumumu anladınız değil mi? İstiyorsanız on saniye geri alın, tekrar dinleyin. Anladık değil mi arkadaşlar? Ve bir şey daha, Kur'an-ı Kerim'in bozulmadan günümüze kadar gelmesine de hizmet eder. Aynı Hazreti Ebubekir dönemindeki Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi olayında olduğu gibi. Şimdi burada bir sorunumuz var. Sorun şu, Hazreti Osman önemli görevlere kendi akrabalarını atar. Mesela Muaviye Hazreti Osman'ın akrabasıdır Ümeyyeoğullarından, Şam'a vali olarak atanır. Bu toplumda tepkilere sebep olur. Bu tepkiler çok büyür ve fitne çıkar. Yani İslam dünyasında bir fitne olayı, ayrılık. Ayrılık derken siyasi ayrılık değil. Böyle işte bozulmalar yaşanır. Niye böyle yapıyorsun? Zaten birileri fırsat bilip iyi giden bir şeyi bozmaya çalışacak bunu fırsat bilerek. Hazreti Osman'ın evini kuşatırlar. Ee, Hazreti Osman'ın önemli görevleri, akrabalarını atamasını fırsat bilen fitneciler evini kuşatırlar ve Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim'i okuduğu sırada şehit edilir, öldürülür. Ve yerine Hazreti Ali halife seçilir. Hazreti Ali halife seçilince, bakın şimdi, Hazreti Ali halife seçilince bazı kişiler Hazreti Ali'ye baskı yapar. Derler ki bir an önce Hazreti Osman'ın katillerini bul. Eğer Hazreti Osman'ın katillerini bulamazsan sana itaat etmeyeceğiz derler ve hatta bazıları Hazreti Osman'ı öldürtmekle Hazreti Ali'yi suçlarlar. Sen öldürttün derler. Ana, o zaman İslam dünyasında kan gövdeyi götürecek. Birileri halife itaat etmiyor. Bunlardan birisi Hazreti Ayşe, Peygamber Efendimizin eşi, Hazreti Ebubekir'in kızı, Mekke'de güçlü. Diğeri Muaviye, Hazreti Osman'ın Şam'a vali olarak atadığı kişi. İkisi de itaat etmeyeceğini söyler. Hazreti Osman'ın katillerinin bulunması konusunda.
Yavaş davrandığını iddia ederek itaat etmeyeceğini söyler. Ve bunun üzerine Hazreti Ali Hazreti Ayşe'ye savaş açar ve Cemel Savaşı olur. Cemel Savaşı Müslümanlar arasındaki ilk savaştır. Ve Hazreti Ali Hazreti Ayşe ve taraftarlarını e, yener. Ve Hazreti Ayşe Hazreti, Hazreti Ali'ye itaat etmek zorunda kalır. Bu sefer döner Muaviye'ye ve Sıffin Savaşı olur. Bu da Müslümanlar arasındaki ikinci savaştır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Cemel Savaşı'nda, Sıffin Savaşı'nda Müslüman kan aktı. Müslümanlar birbirini öldürdü. Sıffin Savaşı olur. Tam Hazreti Ali Muaviye'ye galip gelecekken Muaviye'nin ordusu mızrakların ucuna Kur'an yapraklarının takılmasını emreder. Amr İbnül As, Muaviye'nin ordu komutanı, o emreder bunu. Mızrakların ucuna Kur'an yapraklarını takarlar. Hazreti Ali'nin ordusu bundan korkar, Kur'an'a hürmeten savaşı bırakırlar. Ve şunu söylerler. Ali ile Muaviye arasındaki sorunu Kur'an çözsün, Kur'an hakem olsun derler. Ve bir hakem heyeti oluşturulur. Hakem heyeti. Bir tanesini Muaviye'nin hakem olarak seçerler, birisini Hazreti Ali'nin hakem olarak seçerler. Bu ikisinin istişare sonucunda bir karara varmaları istenir. Arkadaşlar burada öyle bir hile yaparlar ki o hakemlerden birisi, Muaviye'nin hakemi, Hazreti Ali'ye kazık atar adeta argo dille, Muaviye'yi halife ilan eder. Bu İslam tarihinde hakem olayı olarak bilinir. İslam tarihine hakem olayı olarak geçer. Bu olay üzerine Muaviye Şam'da halifeliğini ilan eder. Hazreti Ali bunu tanımaz. Muaviye'nin hakemliğini, e, Muaviye'nin halifeliğini tanımaz. Bana kazık attınız der. O da tutar, Küfe'de halifeliğini ilan eder. Devletin merkezi Küfe'ye taşınır. Neresiydi? Medine'ydi. Neresi oldu şimdi? Küfe. Niye Küfe? Çünkü Hazreti Ali taraftarlarının güçlü olduğu yerdir Küfe de o yüzden. Küfe nerede? Irak topraklarında. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunun sonucunda İslam dünyası üçe ayrılır. Ne bunlar? Bir, Hazreti Ali yanlıları, iki, Muaviye, Muaviye yanlıları, üç, Hariciler. Ne Ali ne Muaviye yanlıları, Hariciler. Böylelikle İslam toplumunda ilk siyasi ayrılıklar ortaya çıkar. O zaman İslam toplumunda ilk siyasi ayrılıkları ortaya çıkaran şey hakem olayıdır. Hakem olayına sebep olan şey Sıffin Savaşı'dır. O halde Sıffin Savaşı ve hakem olayıyla İslam toplumunda ilk ayrılıklar yaşanır. Cemel, Sıffin ve hakem olayı İslam toplumunda iç kargaşadır. Bu iç kargaşaya birazdan Kerbela'yı da ekleyeceğiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada yorum şu o zaman. Hazreti Ali dönemi iç kargaşalığın yaşandığı bir dönem olduğu için bu dönemde fetih yoktur. Anlaştık mı? Hazreti Ali döneminde fetih yok. İç savaşlar var çünkü.
Arkadaşlar Hazreti Ali ölür, Muaviye Şam'da halifeliğini ilan eder, devletin merkezini Şam'a taşır ve Emeviler dönemi başlar. altı yüz altmış bir yedi yüz elli. O zaman devletin üçüncü merkezi neresi oldu? Şam. Niye Şam? Çünkü Muaviye Şam'da güçlü. Peki arkadaşlar bu dönemde ne olur? Bir, Hazreti Ali döneminde aksayan fetihler yeniden başlar. Kuzey Afrika'da fetihlere devam edilir. İki, İslam İstanbul kuşatılır. Bunu da asla unutmuyorsunuz. İslam tarihinde ilk defa İstanbul Emeviler tarafından kuşatılmıştır. Muaviye döneminde kuşatılmıştır. Bu kuşatma sırasında Ebu Eyyub el-Ensari hayatını kaybeder. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra Ebu Eyyub el-Ensari'nin mezarını surların dibinde buldurur ve Eyüp Sultan türbesi yaptırılır. Eyüp Sultan semtinin adı türbesi buradandır. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunu da unutmuyoruz. Önemli bir bilgi. Osmanlı'da tekrar karşımıza çıkacak. Fakat burada Muaviye bir hata yapar. Nedir o hata? Muaviye oğlu Yezid'i veliaht ilan eder. Der ki ben öldükten sonra oğlum Yezid halife olacaktır der. Muaviye öldükten sonra Yezid Şam'da halifeliğini ilan eder. Böylelikle hilafet saltanata dönüşür. Neydi? Dört halife döneminde seçim vardı, bitti artık. Saltanat babadan oğula geçecek bundan sonra. Çok kötü bir olaydır arkadaşlar. Yezid'in halifeliğini Hazreti Hüseyin tanımaz. Hazreti Hüseyin Bağdat halkının halife seçtiği, Bağdat diyorum çok özür, Irak halkının, Küfe halkının halife seçtiği ve Hazreti Ali'nin oğullarından olan birisi. Ve sağlam bir adam. Yezid ise babasının isteğiyle halife olmuş bir adam. Doğal olarak Yezid'le Hazreti Hüseyin arasında iktidar kavgası yaşanır. Yezid, Hazreti Hüseyin ve akrabalarını pusuya düşürerek hepsini katleder. Bu İslam tarihinde Kerbela olayıdır. O zaman Kerbela olayı Yezid tarafından Hazreti Hüseyin ve adamlarının katledilmesidir. Bu unutulmayacak bir olaydır. Kerbela olayıyla İslam toplumu artık kesin hatları ile birbirinden ayrılır. O zaman İslam'da ilk ayrılıklar Hazreti Ali dönemi Sıffin hakem olayıyla başlar. Siyasi ayrılıklar. Bu siyasi ayrılıkların kesinleşmesi Kerbela olayıyla olur. Bunu da unutmuyorsunuz. Önemli bir yorumdu. Arkadaşlar devam ediyorum. Emeviler döneminde Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanır. Kuzey Afrika fethedilir ve İspanya, yani bugün o günkü adı Endülüs olan bugünkü İspanya fethedilir. İspanya nerede? Avrupa kıtasında. O yüzden Emeviler döneminde Avrupa'da ilk fetihler başlar. Bu fetihleri başlatan yedi yüz on bir Kadix Savaşı'dır. Kadix Savaşı'yla Avrupa'da, İspanya'da ilk fetihler başlar. İslam ordularının Avrupa'da ilerlemesini durduran savaş ise yedi yüz otuz iki Puvatya Savaşı'dır. Tekrar ediyorum. Kadik Savaşı ile Avrupa'da ilk fetihler başlar. İspanya fethedilir. Müslümanların Endülüs dediği şehir, şehir bölge fethedilir. Puvatya Savaşı ile İslam ordularının Avrupa'daki fetihleri durur. Şimdi İslam tarihinde dört halife, Emeviler, Abbasiler dönemi olarak değerlendirdiğimizde, üç dönemi değerlendirdiğimizde en çok fetihlerin yapıldığı dönem Emeviler dönemidir. Çok fazla fetih yaparlar. O yüzden Emevilerin sınırları çok geniş olduğu için, cümlelerime dikkat edin, çok geniş olduğu için Emeviler eyalet sistemine geçerler, posta örgütünü kurarlar. Hazreti Ömer dönemindeki posta örgütü askeri postaydı. O zaman askeri anlamda olmayan, sivil anlamda, idari anlamda istihbarat posta örgütünü kuran Divanı Berit deriz buna. Berit Teşkilatı, haberleşme teşkilatını kuran, eyalet sistemini kuran Emevilerdir. Emeviler o kadar geniş topraklara sahip oldular ki bu yüzden Arapçayı resmi dil ilan ettiler. Bu Arapçayı yaygınlaştırdı. Emeviler o kadar geniş topraklara sahip oldular ki Emeviler ilk defa Arap parasını bastırdılar. O zaman Emevilerin Arap parasını bastırması, Arapçayı resmi dil ilan etmesi ulusçu bir kimliğe sahip olduklarını gösterir ki o zamana kadar Müslümanlar Bizans ve Sasani paralarını kullanıyordu. Artık Araplar kendi paralarını kullanmaya başladı. Özellersek Abdülmelik dönemi bilmenize gerek yok. Tamamdır arkadaşlar kim döneminde olduğunu. Arkadaşlar Emeviler o kadar geniş topraklara sahip oldular ki başka kültürlerden etkilendiler. Mesela Emeviler ilk defa saray yapan, İslam tarihinde ilk defa saray yapan uygarlık. Normalde halifelerin bir konutu yokken Emevilerde bir konut oldu. Saray yaptılar bunlar. O sarayların süslemelerinde resim ve heykeller yer aldı. Bu onların fethettikleri topraklardaki Hristiyan kültüründen etkilendiklerini gösterir. Bunu unutmuyoruz. Ayrıca Emeviler İslami kültüre ek olarak cami, camilere ek olarak, İslami mimariye ek olarak minare, şadırvan, mihrabı da eklediler. Yani İslam medeniyetini geliştirdiler ama bunun yanında Hristiyan kültüründen de mimari olarak, sanat olarak etkilendiler. İslam mimarisi Emeviler döneminde Hristiyan mimarisiyle boy ölçecek duruma geldi diyoruz. Burada en önemli bilgilerden birisi de şu: Türk-Arap ilişkileri. Emeviler toplumu dörde böldüler arkadaşlar. Müslüman Araplar bir, Arap olmayan Müslümanlar iki, köleler üç, mevali, şey mevali diyorum, zımmiler dört, Hristiyanlar, Hristiyanlar, gayrimüslimler dört. Şimdi burada niye dörde bölüyorsun? O zaman sen Peygamber Efendimiz döneminde yasaklanan ırkçılığı tekrar gündeme getirdin, köleliği tekrar gündeme getirdin. Oysa ki bunlar Veda hutbesinde yasaklanmıştı. Emeviler yeniden gündeme getirdi. İşte buradaki kavramdan bilmeniz gereken mevali. Mevali dediğimiz şey Arap olmayan Müslüman. Yani ben Türk'üm ve İslam'ı benimsedim. Emevi, Emeviler bana mevali uygulaması yapıyor. Azat edilmiş köle uygulaması yapıyor. Beni devlet memuru yapmıyor, asker yapmıyor. Benden vergiyi fazla alıyor. O zaman ben niye İslam'ı benimsiyorum? İslam benimsemek bana bir avantaj sağlamıyor Emeviler döneminde. O yüzden Emeviler döneminde Türkler Emevilerin ırkçı politikaları yüzünden İslamiyet'i benimsememiştir. İslamiyet'i kitleler halinde Türklerin benimsemesi Abbasiler döneminde olacaktır diyorum. Bu mevali kavramını da asla unutmuyoruz. Önemli bir kavramdır arkadaşlar. Tamam mı? Bu kavram Emevilerin başını yakacak. Ebu Müslim isyanı çıkacak. Ee, Kerbela olayından sonra ayrışan mezheplerde Şiilerin isyanı çıkacak. Abbasilerin çalışmaları olacak. Doğal olarak Emeviler topluma kötü davrandığı için onların otoritesi bozulacak ve devlet yıkılacak ki devleti de yıkan Abbasiler olacak. Buna destek veren de Türkler olacak. Ebu Müslim isyanı bir Türk isyanıdır mesela. Tamam mıdır? Arkadaşlar geliyorum şimdi diğer bir başta Avrupa'da İslamiyet'in yayılışı. Şuradan getireyim olayı. Hatırlayın. Tarık bin Ziyad ordu komutanı. Kadik Savaşı'yla Endülüs İspanya fethedildi. İslam Avrupa'ya girdi. Ve Emevi Devleti yedi yüz ellide yıkılınca Emevi sülalesinin bir kısmı Avrupa'ya kaçtı ve Avrupa'da yeni devletler kurdular. Bunlardan bir tanesi Endülüs Emevi Devleti, diğeri ise Beni Ahmer Devleti. O zaman İslam, İslam, İslam'ın e, Avrupa'da temsilcisi olan iki devlet var. İspanya'da kurulan iki devlet var. Bunlardan bir tanesi Endülüs Emevi Devleti olacaktır ki Avrupa'da kurulan ilk İslam devletidir. Emevi Devleti, Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra yerine ilerleyen süreçte Beni Ahmer Devleti kurulacaktır. Endülüs Emevi, Emevi'nin merkezi Kurtuba, Beni Ahmer Devleti'nin merkezi de Gırnata olacaktır. Bunları şu açıdan bileceksiniz. İki devlet de bilimsel çalışma olarak çok üst düzeyde işler yapmış, medreseler kurmuş Endülüs'te. O medreselerde pozitif bilimlere uygun öğrenciler yetiştirmiş. Bu da Avrupa'da skolastik felsefenin ortadan kalkıp yerine aklın, Rönesans'ın, reformun gelmesine olanak sağlamıştır. O yüzden şunu söylüyoruz. Avrupa'da kurulan İslam devletleri iki tane. Endülüs Emevi ve Beni Ahmer Devleti. İkisinin de ortak özelliği bilimsel çalışmalar. Bu bilimsel çalışmalar Avrupa'da Rönesans'ın, Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacaktır. Rönesans nedir? Bilim, sanat, edebiyatta yeniden doğuştur. Bu İtalya'da ortaya çıkacak. on beş ve on altıncı yüzyıllarda tüm Avrupa'ya yayılacak. Bunun yayılmasında İslam medeniyetinin etkisi son derece fazladır. Bu bağlantıyı unutmuyorsunuz burada. Geliyorum İslam tarihinin, İslam Medeniyeti'nin doğuşunun son başlığına, o da Abbasiler dönemi yedi yüz elli bin iki yüz elli bir. Emeviler yıkıldı yedi yüz elli tarihinde, Abbasiler yıktı. Yerine Ebu'l Abbas Abdullah tarafından Abbasi Devleti kuruldu. Ama bu devletin asıl kurucusu Ebu Cafer Mansur ya da sadece Mansur diyebiliriz. Mansur Bağdat şehrini kurarak devletin merkezini Bağdat'a taşır. Tamamdır arkadaşlar, devletin merkezi Bağdat. Peygamber Efendimiz ve dört halife döneminde Medine'ydi. Hazreti döneminde Küfe'ye taşındı. Emeviler döneminde Şam başkent oldu. Abbasiler döneminde Bağdat başkent oldu. Neden? Çünkü kişiler güçlü oldukları yerleri başkent olarak seçmişler. Burada şunları unutmayacaksınız. Üç tane halife yazdım. Harun Reşit, Memun ve Mutasım. Harun Reşit döneminde arkadaşlar Bizans sınırına Avasım adını verdiğimiz sınır şehirleri kurulur. Avasım şehirleri orduya dayalı şehirlerdir. Bizans saldırılarına karşı Abbasi topraklarını koruma amaçlıdır ve bu Bizans sınırlarında kurulan, Antakya bölgesinde daha çok kurulan Avasım şehirlerinin ordu komutanı Türklerden oluşmuştur. O zaman mantıken ne diyebiliriz? Emeviler dönemindeki mevali uygulamasından dolayı Türkler İslamiyet'i kabul etmediler ama Abbasiler mevali uygulamasını ortadan kaldırdılar. Arap devleti anlayışını İslam devleti anlayışına dönüştürdüler. Doğal olarak bu dönemde Türkler kitleler halinde İslamiyet'i kabul etti ve Abbasi devletinde hem devlet kademesinde hem de orduda görev aldılar. Ebu Cafer Mansur'dan itibaren. Ve Harun Reşit onlara değer verdi Türklere. Avasım şehrine komutan yaptı. Birinci bilgi bu. İkincisi de şu. Arkadaşlar Abbasi'nin en parlak dönemi Harun Reşit dönemidir. Diğer bir halife, Memun döneminde bilmeniz gereken bilgi ise şu. Bu dönemde arkadaşlar Beytül Hikme kuruldu. Beytül Hikme, Beyt ev, Hikme bilgi. Bilgi evi dediğimiz bir kurum kuruldu. Bu bilgi evi son derece bilimsel çalışmaların yapıldığı yer. Aynı zamanda farklı dildeki bilimsel eserlerin Arapçaya tercüme edildiği yer ve büyük bir kütüphanenin kurulduğu yer. Nerede kuruldu? Bağdat'ta. O zaman Abbasiler Beytül Hikme'yi kurarak farklı uygarlığa ait kitapları Arapçaya tercüme ettiler. İslam medeniyetinin gelişmesinde son derece katkıda bulundular. Bunu sağlayan temel faktör ise Beytül Hikme oldu, unutmuyorsunuz. Mutasım'a gelince, Mutasım Türklere daha çok değer verdi ve Mutasım sadece Türklerden oluşan Samarra adını verdiğimiz bir şehir kurdu. Yine Irak, Bağdat yakınlarında bu şehri kurdu.
Bu şehri sadece Türklerle doldurdu. Türklerden başka kimsenin şehre girmesini istemedi. Çünkü Abbasiler savaşçı değil, bilimsel hoşgörü, savunmaya dönük bir devletti. Türklerin askeri kimliğinden ve askeri özelliğinden yararlanmak amacıyla Samara şehrini kurdurarak buradaki Türklerin askeri kimliğini korumak istedi. O yüzden Mu'tasım dönemine Samarra dönemi denilir. Mu'tasım döneminde Türkler çok önemli görevlere de getirilmişlerdir ki bu Türkler Abbasi'nin merkezi otoritesinin zayıflamasını fırsat bilerek Mısır'da kendi devletlerini kuracaklardır. Hatırlayın, bunlar Tolunoğulları ve İhşitler. Onu ileride göreceğiz. Ona Tavaifül Mülük devletleri diyeceğiz. Arkadaşlar o zaman Abbasiler döneminde Türkler ciddi anlamda etkin olmaya başladılar. Kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. Bunu başlatan olay ise, Türklerin İslamiyet'i kabulünü başlatan olay ise yedi yüz elli bir Talas Savaşı oldu. Talas Savaşı Araplarla Çinliler arasındaki savaştır. Bu savaşta Karluk Türkleri, Karluk Yağma, Tuhsi, Çiğil Türkleri Abbas Araplarını desteklemiştir. Araplar Çin'e karşı galip gelmiş, Türk-Arap ilişkileri olumlu bir şekilde başlamış ve Türkler İslamiyet'i kitleler halinde kabul etmeye başlamıştır. Bu bizim ne zamanki konumuz olacak? Türk İslam tarihi başlığını attığımızdaki konumuz olacak. Arkadaşlar böylelikle sizinle İslam tarihini bitirmiş olduk. Hazreti Muhammed döneminde hicret, toplum sözleşmesi, Ashab-ı Suffa ve Hudeybiye'yi unutmuyorsunuz. Dört halife döneminde Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an'ın kitap haline getirilmesi, Hazreti Osman döneminde çoğaltılması, Hazreti Ömer döneminde devlet örgütlenmesine gidilmesi, Hazreti Ali döneminde ilk siyasi ayrılıkların başlamasını unutmuyorsunuz. Emeviler dönemine geldiğimizde Kerbela olayını, hilafetin saltanata dönüşmesini, sanatı, mevali politikasını unutmuyorsunuz. Abbasiler döneminde Türklerle iyi ilişkileri unutmuyorsunuz ve özellikle Beytül Hikme'yi unutmuyorsunuz. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi tahtamızı temizleyeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım.